Ve titizliği ön planda tutarak kamu ve özel sektörde birçok kuruluşa hizmet vermektedir. Cihan Depolama Genel Müdür Yardımcısı Elif Burgucu Sarısel'i dinliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, İstanbul'dayız. Çekimlerimize buradan devam ediyoruz. Bugün Cihan Depolama Lojistik Şirketi'ne konuk olduk. Yanımızda yönetici Elif Burgucu bulunmakta. Öncelikle kendilerini, ardından şirketlerini tanıyalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz Elif Hanım?
Tabii ben Elif Burgucu Sarısel, otuz yaşındayım. Marmara Üniversitesi Fransızca Öğretmenliği bölümü mezunuyum. Yaklaşık yedi yıldır da firmada yönetici olarak görev alıyorum.
Evet, çok güzel. Şimdi firmanın detaylı bilgilerine değinmeden, firmayı tanımadan önce sizi detaylı tanımak istiyorum. Bulunduğunuz alan çok farklı bir alan. Eğitiminizi farklı bir alanda tamamladınız ama lojistik alanında devam ediyorsunuz. Zor oldu mu bu alanda yer edinmek?
Biraz zor oldu diyebiliriz. Ee, baba mesleği Hüseyin Burgucu tarafından firmamız iki bin bir yılında kuruldu. iki bin bir yılı itibariyle de e, firmaya mecburi olarak başlayan serüvenim yedi yıl önce profesyonel olarak devam etmeye başladı. Genellikle erkek egemen bir kadroyla çalıştığımız için bizim için biraz zor onları yönetmek ama zamanla daha kurumsallaşarak bunun üstesinden geldik.
Evet, genelde lojistik alanında hep erkeklerle sohbet ettiğimiz için bir kadına sohbet etmek güzel oldu bizim açımızdan da. Peki şirketi tanıyalım. Cihan Lojistik Depolama neler yapmakta? Kaç yıldır bu alanda, kaç yıldır bu alanda sektörde hizmet vermekte?
iki bin bir yılı itibariyle kurulan bir firma Hüseyin Burgucu babam tarafından kuruldu. Genellikle bankalara ve kurumsal teknoloji iletişim alanında hizmet gösteren sektörlere hizmet veriyoruz. Bunlar için depolama, yurt içi nakliye hizmetleri, A T M kurulumları, arşivleme hizmetleri, günlük eleman tedariği gibi hizmetler vermekteyiz.
Evet, çok güzel. Günlük eleman tedariki hangi hizmetleri, hangi sektöre, günlük eleman hizmetlerini hangi şirketlere tedarik ediyorsunuz?
Genellikle yüzde yetmişi bankalardan oluşuyor ama bunun dışında iletişim sektöründen müşterilerimiz var, yine teknoloji sektöründen müşterilerimiz var. İlaç, medikal taşıma alanında yine hizmet gösteriyoruz. Günlük eleman tedariğinde o gün ihtiyaç duyulan taşıma ve işte bina içi yer değişikliği gibi, e, alanlarda hizmet gösterecek personelleri tedarik ederek o günkü firmaya yönlendirmesini sağlıyoruz.
Peki bu saymış olduğunuz tüm hizmeti kaç kişiyle tamamlıyorsunuz? Cihan Lojistik Depolama Şirketi'nde kaç kişi çalışmakta?
Yaklaşık yüz on kişilik bir kadromuz var. Tekstil kentte bir merkez ofisimiz, İkitelli'de bir bin metrekare alanda depolama hizmetimiz. Burada Tuzla Deri Organize Sanayi Bölgesi'nde on iki bin metrekare bir depomuz, İzmir ve Ankara'da yine depo ve iletişim ofislerimiz var.
Peki genel çalışma sürecimizden biraz bahsedelim. Çalışma süreci nasıl başlıyor, nasıl ilerliyor, nasıl tamamlanıyor?
Genellikle bankaların mail yöntemiyle müşteri temsilcilerine iş emrini bildirmesiyle süreç başlıyor. Sonrasında belirtilen gün için planlama yapılıyor ve e, operasyon ekibi tarafından o güne iş emri planlanıyor. Hangi ekip gidecek, hangi araç gidecek, hangi tarz bir işlem yapılacaksa onun detaylarına bakıldıktan sonra iş planlaması yapılıp kadro yönlendiriliyor. Sonrasında iş bitiminde de tekrar müşteriye işin tamamlandığına dair geri bildirim yapılarak mail yöntemiyle yine fotoğraflı bir şekilde iş emrinin tamamlandığı bildiriliyor.
Peki bulunduğunuz alanda depolama yapabilmek için gerekli belgeler olması gerekiyor mu? Bu belgeler nelerdir?
Evet, olması gerekiyor. Biz genellikle e, normal depolama yapıyoruz. Antrepo tarzı değiliz. E, fakat bunun için yine I S O dokuz bin bir kalite güvenliği sistemleri, on dört bin bir çevre yönetimi sistemleri belgelerine sahip olmanız gerekli.
Peki bunun için kişilerin, bünyenizde bulunan çalışanların eğitim mi alması gerekiyor? Nasıl bu süreç ilerliyor?
Depolama alanında hizmet gösterenlerin e, mesleki eğitimi olması gerekli. Mesleki eğitim belgelerini bize bildirmeleri gerekli.
Peki bir de çalışanlarımızdan bahsedelim. Bünyemizde kaç kişi çalışmakta, tüm hizmetimizi kaç kişiyle tamamlıyoruz?
Yaklaşık yüz on kişi olarak hizmet veriyoruz. Bunların seksen civarı saha ekibimizden oluşuyor. Bunlar şoförler ve taşıyıcı personeller. Kadromuzun çoğunu, tamamını oluşturanlar diyebiliriz. Bunun dışında müşteri temsilcilerimiz ve depo sorumlularımız var. Müşteri temsilcileri firmalara göre değişkenlik gösteriyor. Her müşterinin kendine ait geri bildirim yapan, iş emrini programlayan ve her sorunda dönüş sağlayan bir müşteri temsilcisi var.
Peki bulunduğumuz alanda yalnız değiliz. Sizler gibi bu işi yapan birçok firma var. Sizleri diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Teknolojiyi çok takip ediyoruz. Gerek depodaki envanter sistemimiz, gerekse araç içi koyduğumuz kameralarımızla daha çok teknolojinin verdiği çözüm odaklı çalışıyoruz. Bu yüzden de müşterilerimize kolay erişebilecekleri ve hemen yanıt alabilecekleri bir sistem sağlamış oluyoruz. Diğerlerinden ayıran en büyük özellik bu olabilir. Ve müşteri temsilcisi bazlı çalışmamız da aynı şekilde. Operasyonu yapan ekiple müşteriye geri bildirim yapan ekip farklı. Bu da müşterilerin kolayca ulaşabileceği ve ürününün sağ salim gidip gitmediğini, herhangi bir aksaklık olup olmadığını kolayca öğrenebileceği bir sistem sağlamış oluyor.
Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, projelerimiz nelerdir Cihan Depolama ve Lojistik olarak?
Yurt dışına açılmayı planlıyoruz. Ee, Daha yurt genelinde çalıştığımız için farklı firmalarla yurt dışı olarak da çalışabilir ve antrepo olarak hizmet vermeye başlayabiliriz.
Peki son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, iki bin bir yılından bu yana teknolojiyle birlikte genişleyen, e, güzelleşen ve filosunu, personelini, araçlarını genişleten bir firma olarak bizi tercih eden tüm müşterilerimize ve bizi tanıtmaya fırsat bulan sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de keyifli sohbet için sizlere çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, Cihan Depolama ve Lojistik Şirketi ile sizleri buluşturduk. Programımız yurt içinde ve yurt dışında sizlerle buluşmaya devam edecek. Hoşçakalın.